Rusya'daki Müslümanlar Dağıstanlı bebek Ali'yi konuşuyor. Dünyaya geldikten sonra vücudunda Kur'an-ı Kerim'den ayetler belirlemeye başlayan bebek Ali Yakubov'u her gün onlarca kişi ziyaret ediyor. Mucize bebek olarak adlandırılan Ali Yakubov'un doğmadan önce annesinin bebeğinin ağlamasından şikayetçi olduğu vurgulandı. Doğum esnasında da bebeğinin cam gibi şeffaf bir şekilde dünyaya geldiğini belirten anne Medine Yakubov, doktorların kendisine çocuklarının en fazla üç gün yaşayabileceğini söylediklerini aktardı. Dağıstan'a bağlı Krasno Oktyabrsk köyünde doğan Ali'nin vücudunun çeşitli kısımlarında Kur'an-ı Kerim'den ayetler ve dini yazılar kendiliğinden ortaya çıkıyor. Ailenin ikinci erkek çocuğu olan Ali'nin bu durumu baba ve anneyi korkutuyor. Yakubov ailesi henüz dokuz ayını doldurmamış evin küçük oğlu Ali'nin bu durumunu kimseye anlatmak istemediklerini ancak yazıları insanlara gösterin yazısı belirince ailenin olayı başkalarına anlattığı söylüyor. Hamileliği döneminde çok sayıda din içerikli rüya gördüğünü iddia eden Ali'nin annesi Medine Yakubova yazıların çocuğun doğumundan itibaren sürekli ortaya çıktığını söyledi. Anne Yakubova ilk önce Allah'ın adı yazıldı. Daha sonra Ramazan'ın başlangıcıyla vücutta Kur'an-ı Kerim'den ayetler belirlemeye başladı. Yazılar çıkmaya başladığı anda çocuk ağlayıp sızlıyor dedi. Yakubova yazıların çıktığı zamanlarda çocuğun geceleri uyumadığını ve ateşinin kırk dereceye kadar yükseldiğini anlattı. Doktor Saida Rasulova ise olayı tıbbi açıdan açıklayamadıklarını söylüyor. Rasulova ilk gördüklerinde yazıları ben ya da alerjik bir durum sandıklarını ve çocuğun ateşi yükseldiğinde yazıların belirdiğini ifade etti. Yazının çocuğun vücudunda üç gün durduğunu, ardından silindiğini anlatan Merkez Camisi İmamı Abdullah, çocukta belirlenen en son yazının Allah her şeyin yaratıcısıdır şeklinde olduğunu söyledi. Küçük Ali'nin sırtında, bacaklarında, karın bölgesinde vücut ısısının yükselmesiyle birlikte beliren karanfil renginden ortaya çıkan Kur'an ayetleri karşısında tıp otoriteleri hiçbir açıklama getiremezken bebeğin ziyaretine gelen İslam alimleri ve Hristiyan din adamları bunun Allah'ın işaretleri olarak